Erdal Yılmaz işaretini aldı. Kronometresini başlattı. Düdüğünü çaldı. Mücadele başlıyor sevgili futbol severler. İnkılap Futbol Kulübü mücadeleye başlayan taraf. İsmail. Ali Şentürk'e doğru oynadı. Savunmada müdahale geldi. Berkay topunun kontrolünde. Kaleci İsmail'e kadar döndü. İsmail dokunmak istedi. Volkan, nefis hareket Volkan'dan. Volkan şimdi bıraktı kaptanı Alperen'e. Alperen içeriye doğru oynadı. Bilal karşıladı. Şut şansı. Kaleci İsmail'in kucağına gitti top. Deniz Pala bırakmadı Aziz Eren. Sezai yeniden Aziz Eren. Bilal. Bilal Boğaç. Onun pası Umutcan'a doğru. Volkan bırakmak istemedi. Umutcan. Umutcan yaptı ortayı. Ali vurdu kafayı. Top dışarıya çıktı. Çorlu Spor Futbol Kulübü taraftarları da ekranlarımıza geldi. Erdal Yılmaz orada düdüğünü çaldı. Taçın doğru yerden kullanılmasını istedi kaptan Alperen. Alperen nefis bir top. Ceza sahası içine doğru bir koşu var. Şut dışarıya. Ve henüz kalkabilmiş değil sevgili futbol severler. Evet, şimdi doğruldu. Oyuna devam edecek Ali Şentürk. İsmail. Nailcan'la oynadı. İleriye doğru müdahale geldi savunmadan. Şimdi Deniz Pala müdahale yaptı. Yine orada Aziz Eren yerde kaldı. Ali Şentürk topu Deniz Pala'ya ulaştırdı. Deniz Pala, Deniz. Yine Ali Şentürk topun olduğu bölgede ama iyi bir şut gelmedi Ali'den. Nailcan ileriye doğru. Aziz Eren vardı orada. Aziz Eren Emre kademede. Ön alan presi yine Ali Şentürk'ten. Çağrı Bülbül'ün müdahalesi. Mücadelenin hakemi düdüğünü çaldı. Ve direkt olarak sarı kartını çıkarıyor. 6 numaralı oyuncu Çağrı Bülbül'e. Ali direkt kaleye mi vuracak? Farklı bir organizasyon mu göreceğiz? Ama görünen o ki direkt kaleye deneyecek. Ali Şentürk, Ali vurdu kaleye. Ersin yumrukladı. Uzun toplu oyunu zaman zaman deniyor. Emre, Muhammed tek top Koray'a doğru. Berkay oradaydı. Koray topun önünde kaldı. Koray vurdu ve gol!
Koray attı golü. Koray sürekli denedi, sürekli koşu gösterdi. En sonunda attı golü Çorlu Spor. Elini kaldırdı Aziz Eren, yaptı içeriye doğru bir kafa, nefis reaksiyon Ersin'den. Yine Aziz Eren topun gerisinde, bir orta içeriye doğru Boğaç vurdu kafayı. Kaleci Ersin'in kucağında. Emre'den yeniden Ferit. Ferit. Muhammed. Muhammed iyi indirdi topu Muzaffer. Muzaffer, Muhammed yeniden koşu göstermişti. Alperen aldı topu. Alperen açıyı aradı. Alperen en sağa doğru çevirdi topu. Orada Koray var. Koray geriye Ferit'e döndü. Ferit. Emirhan yeniden Ferit'in koşusu var. Ferit son çizgi, orta içeri, kafa vuruşu ve gol! Muhammed çıktı sahneye. 9 numarasıyla Muhammed Arslantaş Çorlu Spor'da farkı ikiye çıkaran isim oluyor. Ferit son çizgiye indi. Yaptı ortasını. Muhammed Arslantaş'ın bu kafa vuruşu Çorlu Spor farkı ikiye çıkardı. Aziz Eren, Deniz Pala boş koşu gösterdi, ona doğru oynadı. Deniz Pala karşısında Emre var. Arkadan bir müdahale Ferit'ten. Oynayın dedi mücadelenin hakemi. Nefis hareketler Ferit'ten, yerde kaldı, faul. Sarı kartı gören isim 34 numarasıyla İnkılap Futbol Kulübü'nde Aziz Eren. Şimdi Muzaffer kaleye doğru vurdu. Sekti top ve gol! Fark 3'e çıktı sevgili futbol severler. Çorlu Spor farkı 3'e çıkarıyor. Emre'nin golü. Muzaffer kaleyi denedi. İsmail bu kurtarış, seken top Emre Sarıkaya. Savunmadan geldi, attı golünü. Erdal Yılmaz oyuncuları uyardı. Ali Şentürk geldi. Direkt kaleye yumrukladı. Bir şut savunmadan geri geldi. Sonrasında Volkan, Berkay yeniden doldurdu içeriye doğru. Bu sefer de Emre yaptı müdahaleyi. Emre pozisyon sonrasında yerde kalıyor. Koray, Emirhan, Ferit'le oynadı. Yükleniyor Çorlu Spor. Koray şut dışarıya. Ferit.
Tek top. Erkan savunmanın arkasına doğru Ferit. Dördüncü gol için geliyor Çorlu Spor, ceza sahası içi. Gol şansı, gol ama bayrak havada. Golü sayılmayan Muhammed pozisyonun offside olmadığı düşüncesindeydi. Ferit'in bu pası. Muhammed topu ağlara gönderdi ama bayrak havada. Aziz Eren orta, bir kafa. Bomboş dışarıya vurdu topu Boğaç. Bir umut arıyor sevgili futbol severler. Halil orta, arka tarafa doğru. Nailcan indirdi. Ali Şentürk vurmak istedi. Emre karşıladı. Selçuk vurdu dışarıya. Şimdi Halil. Pas bekleyen şimdi savunmanın arkasına doğru. Yusuf Talha topa müdahale etmek istedi. Orada bir faul. Sarı kart. 33 numaralı formasıyla Yusuf Talha Kökçe sarı kartı gören isim oldu. Yuvarlak Erkan vardı. Muzaffer yerde faul. Bir sarı kart daha ve kırmızı kart sevgili futbol severler. İkinci sarı kartı az önce görmüştü. O sarı kart Yusuf Talha. Emre Sarıkaya. Çorlu Spor hücumu izliyoruz. Savunmanın arkasına doğru. Koray'la geliyor. Çorlu Spor, Koray vurdu, dördüncü gol. Koray Yağcı kendisinin iki, takımının dördüncü golünü atıyor. Çorlu Spor farkı dörde çıkarıyor sevgili futbol severler. Müdahale geldi savunmadan. Çorlu Spor bir gol daha için geliyor. Alperen Doğan karşı karşıya. Alperen Doğan topu dışarıya gönderiyor. Erkan. Emirhan. Savunmanın arkasına doğru oynadı. Barış. Topu kazanma gayretinde. Aytuğ orada. Aytuğ bırakmadı. Orada inanılmaz bir hata. Son anda Boğaç müdahale yaptı. Ama öncesinde bir faul. Erdal Yılmaz bu pozisyonda faul olduğu düşüncesinde.
Çorluspor'da oyuncu değişiklikleri, çıkan oyuncular.
Berkay karşıladı topu. Emirhan Çavuş orta alanda. Onun pası Berat Onur. Çorlu Spor Futbol Kulübü geliyor. Muhammed Arslantaş ceza sahası içinde bıraktı. Erkan yerde, gözler hakemde ama. Bayrak havada, öncesinde offside.
Erkan Süer. Top hala onda Erkan. Çorlu Spor Futbol Kulübü 6. gol için geliyor sevgili futbol severler. Orta arka tarafa doğru Muhammed indirmek istedi. Muzaffer. Ceza sahası için Muhammed gol şansı, son anda müdahale savunmadan atak devam edecek. Bir vuruş ve gol. Nurettin'in golü. Nurettin oyuna girdi, golünü attı. 6-0. Nurettin Erkan Süer bırakmak istedi. Aytu hücuma destekte. Şimdi Ali Şentürk. Onun pası Aziz Eren. Aziz Eren. Halil'le oynadı. Halil'den yeniden Aziz Eren. Aziz solunu aldı. Aziz vurdu. Dışarıya vurdu. Aziz Eren. Kaptan Ali Şentürk'ü düşündü. Savunmada müdahale geldi. Burak'tan Erkan Süer kaybetti topu. Burak'la anlaşamadılar. Ali Şentürk. Ali uzaktan vurdu. Kaleci Ersin'in kucağında kaldı top. Oyundan düşmemeye çalışıyor. Şimdi savunmanın arkasına doğru bir top. Emre Sarıkaya'nın kontrolünde. Orada pres devam etti. Emre bırakmadı. Düdük çaldı. Yine bir gerginlik oluştu orada. Hemen o gerginliğin hızlı bir şekilde soğumasını istiyoruz. Abdülkadir Açar. 90. dakikanın içerisindeyiz. Artı 2 maça eklenen süre. Muhammed Arslantaş yeniden geliyor Çorluspor. Orta içeriye, savunmada müdahale. Burak bekledi arkadaşlarını, yeniden kalecisi Ersin'e döndü. Artık 90 artı 2'nin de bittiğini söylemek gerekir derken Erdal Yılmaz son düdüğünü çaldı sevgili futbol severler. Çorluspor deplasmanda İnkılap Futbol Kulübü'nü 6-0'lık sonuçla mağlup ediyor.